Bactrim Fort 20 tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Etkin maddeleri trimetoprim ve sülfametoksazol içeren bir antibiyotiktir. Bu ilaç, bakterilerin neden olduğu enfeksiyonların tedavisinde kullanılır ve bakterilerin büyümesini engelleyerek etkili olur. Bactrim Fort, ağızdan alınır ve 20 tablet içeren blister ambalajlarda sunulur. Bu ilaç, genellikle aşağıdaki enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Pneumocystis jirovecii kaynaklı akciğer enfeksiyonları, toksoplazmoz, kedi dışkısı veya az pişmiş etle bulaşan enfeksiyonlar, nokardiyoz apselere neden olan bakteriyel enfeksiyonlar, idrar yolu enfeksiyonları, sistit gibi bronşit kötüleşmeleri, kulak enfeksiyonları, akut otitis media. Bactrim Fort, duyarlı bakterilere bağlı enfeksiyonlarda tercih edilir. Özellikle pnömoni ve solunum yolu enfeksiyonları, toksoplazmoz tedavisi ve önlenmesi, genel idrar yolu enfeksiyonları ve kulak enfeksiyonları gibi durumlarda etkili bir seçenektir. Bactrim Fort kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler arasında trimetoprim veya sülfametoksazole karşı alerjiniz varsa bu ilacı kullanmamalısınız. Ayrıca ciddi karaciğer hasarı veya böbrek yetmezliği bulunanlar, porfiri gibi genetik hastalığı olanlar, hamileler ve emziren anneler, 6 haftadan küçük bebekler Pneumocystis jirovecii enfeksiyonu dışında bu ilacı kullanmamalıdır. Bactrim Fort kullanırken bazı yan etkiler görülebilir. Ciddi yan etkiler arasında nefes almada zorluk, yüzde, dudaklarda veya boğazda şişlik, deride kırmızı lekeler, kaşıntı veya kurdeşen yer alır. Bu yan etkiler acil müdahale gerektirebilir. Yaygın yan etkiler arasında baş ağrısı, bulantı ve kusma, ishal, deride kaşıntı yer alır. Çok seyrek yan etkiler arasında sarılık, dışkıda kan görülmesi, böbrek sorunları, eklem ve kas ağrıları, gözlerde yanma ve kızarıklık yer alır. Yan etkiler görüldüğünde ilacın kullanımı durdurulmalı ve bir doktora başvurulmalıdır. Bactrim Fort, bakterilerin neden olduğu enfeksiyonların tedavisinde etkili bir ilaçtır. Doğru ve düzenli kullanıldığında belirtileri hafifletir ve enfeksiyonların iyileşmesine yardımcı olur. Ancak her ilaçta olduğu gibi Bactrim Fort kullanmadan önce doktorunuza danışmalı ve olası yan etkiler konusunda dikkatli olmalısınız. Bactrim Fort, bakterilerin neden olduğu enfeksiyonların tedavisinde etkili bir ilaçtır. Doğru ve düzenli kullanıldığında belirtileri hafifletir ve enfeksiyonların iyileşmesine yardımcı olur. Ancak her ilaçta olduğu gibi Bactrim Fort kullanmadan önce doktorunuza danışmalı ve olası yan etkiler konusunda dikkatli olmalısınız. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.